Tarih kazananlar tarafından yazılır. Ama ya o kazananlar farklı olsaydı? Yıl 1939. Almanya Polonya'ya saldırarak 2. Dünya Savaşı'nı başlattı. Gerçekte savaşın sonunda müttefikler kazandı. Ama bu hikayede savaş bambaşka bir sona ulaşıyor. 1944'te Normandiya çıkarması başarısız oldu. Müttefik orduları sahile adım atamadan geri püskürtüldü. İngiltere aylarca süren bombardımanlardan sonra teslim oldu. Amerika Pasifik'te Japonya ile meşgul olduğu için Avrupa'ya müdahale edemedi. Ve Sovyetler devasa bir kuşatma altında Moskova'yı kaybetti. 1946'ya gelindiğinde Avrupa'nın tamamı tek bir liderin yönetiminde. Berlin dünyanın yeni başkenti olarak parlıyor. Dev mitinglerde milyonlarca insan, tek ses, tek adım. Nazi ekonomisi savaş sonrası hızla sanayileşti. Jet motorlu uçaklar, süpersonik füzeler, nükleer silahlar.
Commander, their western flank is exposed. We could strike here.
Ve 1955'te ilk insanlı ay görevi. Ama bu bir barış sembolü değil, güç gösterisiydi. Kültür tamamen değişti. Okullarda tek bir ideoloji öğretiliyor, sanat propaganda aracı haline geldi. Dünyada basın özgürlüğü diye bir şey kalmadı. İnsanlar liderin gölgesinde yaşıyor. Gölgeye itaat etmeyenlerse sessizce kayboluyordu. Türkiye 1940'ların sonunda tarafsız bölge olmaktan çıktı. Almanlar boğazları kontrol altına aldı. İstanbul'un tarihi sokaklarında Nazi askerleri devriye geziyor. Taksim Meydanı'nda dev gamalı haçlı afişler dalgalanıyor. Eğitim sistemi Almanca ve Nazi ideolojisine göre yeniden düzenlendi. Yerel kültür yavaş yavaş siliniyor. Yerine tek tip bir dünya düzeni geliyor. Direniş hareketleri var ama küçük ve zayıf. Her gece gizli radyolar özgür dünyanın hala var olduğuna dair fısıltılar yayıyor. 1960'larda Nazi Almanyası artık yalnız değildi. Pasifik'te zafer kazanan Japon İmparatorluğu'yla Dünya İttifakı kuruldu. İki güç yeryüzünü doğu ve batı olarak paylaştı. Teknoloji baş döndürücü bir hızla gelişti. Uçan şehirler, ay üsleri, robot orduları. Ama bütün bu ilerleme özgürlüğün olmadığı bir gezegende yaşanıyordu. İnsanlık bilimde ilerliyor ama ruhen geriliyordu. Direnişçiler hala vardı ama onların tek umudu bu çelikten imparatorluğun bir gün kendi ağırlığıyla çökmesiydi.
Ve işte bugün yaşadığımız dünya. Hiç savaş görmemiş genç nesiller gerçek tarihin ne olduğunu bilmiyor. Onlar için bu düzen her zaman böyleydi. Peki ya siz? Böyle bir dünyada yaşamak ister miydiniz? Yoksa her şeyinizi riske atıp özgürlük için savaşır mıydınız?